Herkese selamlar değerli dostlarım. 01.06.2025 güncel Hotbird uydu kurulum videosuyla yine sizinle beraberim. Burada tek frekans değil, otomatik taramayla Hotbird üzerindeki 13 derece, yani Hotbird 13 derece uydumuzun üzerindeki bütün yayınları otomatik bir şekilde nasıl uydu alıcımıza yükleyeceğimize dair size güncel bir video hazırladım. Değerli dostlarım, şimdi burada seçenekleri hep beraber yapıyoruz. Bu seçeneklerle beraber ilk öncelikle Hotbird uydumuzda sinyal olup olmadığına emin olmamız gerekiyor. Eğer sinyal sorunumuz yoksa, sıkıntı yoksa burada ayarları yaparak benim baştan sona kadar videomu takip ederek siz de kolay bir şekilde Hotbird uydusunu 13 derece güncelleme yapabilirsiniz. Şimdi burada kanal tipi TV seçtim. Uydu Hotbird 13 derece E'yi seçtim. Burada yalnızca ücretsiz yayınlar diyorum. Burada etkinleştir diyorum. Cihazımda böyle bir özellik var. Ama bu bizim için çok önemli. Bakın siz de bu arama modu, kör tarama, şu bu olabilir. Siz bunu bakın hızlı değil, ben bunu tam diyorum. Yani tam detaylı arama dediğimiz zaman hani olur ya bir frekans değişmişse veya cihazımızın içerisinde hafızasında kaydı olmayan bir frekans varsa, bu da şöyle Türksat gibi şebeke aktif gibi bir sistemdir. Sizde tam mod değil de sizde kör tarama olabilir veya detaylı olabilir. Siz bunu mutlaka hızlı değil de yani kör ya da detaylı ya da şebeke arama olarak bunu etkin etmeniz gerekiyor. Ondan sonra sonraki diyoruz ve güncellemeyi başlatıyoruz ve Hotbird yayınımız cihazımıza yüklemiş olacak. Fakat biz burada detaylı arama dediğimiz için, bu detaylı olduğu için biraz sabretmeniz gerekiyor. Sabırlı olmanız lazım. Sabır neticesinde bütün yayınlarımız düzgün bir şekilde uydu alıcımıza yüklenecektir. Dediğim gibi hızlı değil de yan kör ya da tam tarama dediğimiz zaman hızlı, güncel bir şekilde bütün kanallarınız yüklemiş olur. Yani Hotbird uydusu, Astra uydusu, Türksat gibi tek frekanslarla değil. Burada yapacağımız işlem otomatik tarama diyoruz. Otomatik taramadan sonra tam tarama veya şebeke tarama veya kör taramayı seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Usta ben bunu seçmesem ne olur? Bunu seçmediğin zaman nasıl olur? Örnek diyelim yeni frekans yüklemez cihazına. Sadece eski var olan cihazın hafızasındaki frekanslar yüklenmiş olur. Bu da ne olur? Hem kanal sayısı az olur hem de kanallar hepsi yüklenmemiş olur. Ama not, burada tekrar diyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim.
Benim videolarım güncel. Buradaki videolarımın amacı size yardımcı olmak. Yani %100 güncel videolar, güncel içerik, bir de kendim yaptığım bir iştir. Yani oradan buradan bilgi edinen birisi değilim. Kendim kurulum yapan, teknik servis ustası birisiyim. Bu işleri yapan bir insanım. Onun için size güncel bir şekilde bu videoları YouTube kanalımda yayınlamak istiyorum. Hani benden uzak olanlar olursa faydalansın en azından bir videomda. Allah razı olsun, boşu boşuna uğraşmasınlar desinler bana. Ama bana yakın olanlarınız varsa ben İstanbul Anadolu yakasında hizmet veren bir firmayım. Yani kendi işimi yapan birisiyim. Tabi belli ücretlerle eğer isteyen müşterilerim olursa anten satışım, anten kurulumum, uydu kurulumum, yani merkezi sistem, kamera sistemleri, bu gibi sistemleri kuran birisiyim. Eğer bana yakınsanız dediğim gibi YouTube kanalımda iletişim numaralarım var, web sitem var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ama uzak bir yerdeyseniz değerli dostlarım, benim videomu takip ederek siz de bu şekilde kurulum yapmaya deneyin. Eğer kurulum olmadıysa demektir çanak anteninizde veya uydu alıcınızda bir sorun var. Orada size yakın olan bir ustayı çağırıp güncelleme yapabilirsiniz. Sadece bu videolarımın amacı çanak antenin yukarıda ayarlaması için değil. Sadece evde hani olur ya, merkezi bir yere taşınmışsınız. Merkezi sistemde Hotbird çanağı da var veya Astra çanağı da var. Bu şekilde kanallarınızı güncelleyebilirsiniz. Size bu şekilde yardımcı oluyorum. Dediğim gibi sinyalımızdan emin oluyoruz. Sinyal kalitemiz varsa bu şekilde güncelleme alabilirsiniz. Otomatik tarama yaparak, bekleyerek bu şekilde kanallarınız Hotbird uydusunda kaç tane kanal varsa otomatikle cihazınıza yüklemiş olur. Değerli dostlarım, özellikle değerli takipçilerim, bana yazanlarınız var. Usta, Hotbird frekansı nedir? Frekansını alabilirim gibi gibi şeyler yazanlarınız var. Değerli dostlarım, Hotbird'in bir frekansı şu buyu yok. Dediğim gibi Türksat gibi herhangi bir frekans üzerinde güncellememiz, öyle bir frekans şu anda Hotbird'de yok. Hotbird'de dediğim gibi sadece yukarıdaki çanak antenin ayarlı olması çok önemli. Onu da tabii ki ustalar kendi yün bulucu cihazlarıyla yukarıdaki anteni ayarladıktan sonra burada TV kısmında ise herhangi bir şu bu frekansa girmesine gerek yok. Dediğim gibi bakın videomu takip edin. İnanın ki hiç uğraşmayın. Hiç kafanızı da boşuna oradan buradan ağrıtmayın. Size güncel bilgiler burada vermek istiyorum. Yapacağınız en önemli şey otomatik taramaya geçiyoruz. Otomatik taramada hızlı değil de tam arama. Eğer tam arama gibi bir şey yoksa, yani cihazınızda tam arama gibi bir arama seçeneği yoksa sizde kör tarama da olabilir, şebeke tarama da olabilir. Mutlaka mutlaka bunu etkin yapıyoruz. Yani kapalıysa aktif ediyoruz. Off'se 10 işaretiyle işaretliyoruz. Yani mutlaka bunu aktif ediyoruz. Aktif ettikten sonra otomatik tarama yapıyoruz. Artık siz keyfinize bakın. Cihazınız Hotbird üzerinde gizli saklı ne frekanslar varsa cihazınıza yüklemiş olur. Tekrar diyorum, bunun için bize gereken ne? Sinyal kalite olması. YouTube kanalımda takipte kalın. Bu gibi videolarla size yardımcı olacağım içerikler mevcut. Kanalıma abone olun, videomu beğenin, bana destek olun. Ben de bu şekilde size güncel videolar yapmaya çalışayım. Bir de bu videomun altında ben size web sitemi, bir de Astra uydusu, TürkSat uydusu güncellemesiyle ilgili linkler koyacağım. Eğer hani TürkSat veya Astra güncellemesini istiyorsanız bunu da web sitemdeki linklere tıklayarak buradan da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Dediğim gibi kanalımda takipte kalıyorsunuz ve videomu beğeniyorsunuz. Bu şekilde size güncel içerikler paylaşmaya devam edeceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere.